Tamamla beni. Şiir Deli Fırat. Hadi çık gel, tamamla beni. Sol yanım hep eksik duruyor sensiz. Bak, yanımda kimse yok, tek başınayım. Çık gel de tamamla beni. Sensiz geçiyor hep zamanlar. Yüreğimde açmıyor artık güller. Sessizleşti yine ötüşen kuşlar. Çalmıyor bak hep çalan ziller. Çık gel de tamamla artık. Ötüşsün kuşlar şen şakrak. Bir yanımda sigaram, bir yanımda çay. Çay tadını vermiyor, içinde yok şeker. Gel de, gel de tamamla çayımın şekerini. Gel artık, eskisi gibi olsun her şey. Mutlulukla dolsun odam. Seni düşünmeyeyim artık. Gel de tamamla düşüncelerimi. Sensiz soldu bütün umutlarım. Gel artık, yeniden yeşersin umutlarım. Çık gel de tamamla beni, tamamla. Şarkıları çalıyorum tek başına. Notaları kaybolmuş sazımla. Çık gel de tamamlasın notalar. Yine sevinçli okusun türküler. Simsiyah, bak ortalık. Işıklar kapalı her yerde. Gel de aydınlansın ortalık. Çık gel de yine yansın ışıklar. Çık gel de tamamla artık. Gözlerim görmüyor artık. Kapandı göz kapaklarım. Seni arıyor bu deli gönlüm. Gel de, gel de tamamla eksik yanımı. Gel de, gel de tamamla eksik yanımı. Gel sarılayım artık sana doya doya. Boş kalmasın kollarım. Senle dolsun her yanım. Gel, gel, gel artık tamamla beni.
Sensiz yarım ve boşluktayım. Gel de, gel de tam olsun yüreğim. Kalan ömrüm senle geçsin. Gel de, gel de tamamla artık bu deliği. Sensizlik yüreğimi yakıyor. Her gece, her gece gözyaşım akıyor. Sensiz sabah olmuyor. Gel de, gel de tamamla artık beni. Gel de tamamla beni. Şiir Deli Fırat. Seslendiren Deli Fırat. Gel, gel artık. Gel artık. Gelsene be, gelsene. Gelip de yarım kalan yüreğimi tamamlasana.